Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncaklarımı tanıtma videosu çekeceğiz. Evet, gelin bakalım. Evet, ilk önce şuraya koyalım. Birazdan da Sudenaz gelir arkadaşlar. Evet, ilk önce minişlerimden anlatmaya başlayalım. Biliyorsunuz ki benim doğum günümde sizlerle birlikte, Sude ile birlikte minişlerimizi yapmıştık. Şimdi bu videoyu izleyenler ve bu videoyu görmeyenler için yine gösterelim. Geliyorum arkadaşlar. Evet. Biliyorsunuz ki diğer Barbie'mizi açamamıştık. Şimdi oyuncak biriktiriyoruz. Belki yarın gelir o Barbie videosu. Ama ilk önce benim o şeyi bulmam. Kardeşimden saklarken şuraya koymuştum arkadaşlar. Evet, alayım. Buraya da zaten benim boyum yetişmediğine göre kardeşim asla yetişmez. O yüzden koymuştum. Evet arkadaşlar, ben kaybolmasın diye böyle bir pakete koymuştum onları, yani kutuya. Bak, oldu. Arkadaşlar bak, burada şeyimiz var. Evet. Cupcake'imizden başlayalım. Evet arkadaşlar, bu diğer işi maalesef yapamayacağım size. Hadi başlayalım çoktan. Bakın burada minicik bir maymun var. Tabi göremiyorsunuz siz galiba. Çünkü bu netlemiyor. Evet arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim, sonra video bitiyor. Hadi kalbimizin anahtarını açalım. Evet arkadaşlar, açtım. Bunun için çok tatlış bir şey bekliyor bizi yalnız. Evet, burada da çok tatlış ama çok tatlış bir tane köpeğimiz var. Evet arkadaşlar, bunun üstündeki isimler mor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki videolar için görüşürüz. Bay bay.